Merhabalar, Migros TV'ye hoş geldiniz. Ben Asuman Kerkez. Bugün yine Ramazan için harika bir tarif yapacağız sizlerle beraber. Yöresel, yerel, çok doyurucu, proteini yüksek harika bir çorba. Konya'nın meşhur tandır çorbası. Hemen malzemeleri sayıyorum. Sonra size neden tandır çorbası denmiş onu anlatacağım. Şimdi öncelikle birazcık kavrulmuş kıymaya ihtiyacımız var. Şöyle 100 gram kadar ama hani biraz daha fazla koyayım derseniz göz kararı ekleyebilirsiniz. Birer su bardağı kadar haşlanmış fasulye, önceden ıslatılmış ya da 1-2 taşım kaynatılmış yeşil mercimek ve haşlanmış nohuta ihtiyacımız var. Bir tane kuru soğan, malzemeleriniz çok olursa biraz daha iri bir kuru soğan kullanabilirsiniz. Onun dışında şöyle tepeleme 1 yemek kaşığı ya da 2 yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı kadar nane, 1 yemek kaşığı tepeleme domates salçası, biraz pul biber, o da ne kadar acı sevdiğinize bağlı ve tuza ihtiyacımız var. Aynı zamanda şöyle kıvamını göz kararı ayarlayacağım. Yaklaşık 5 ya da 6 su bardağı kadar kaynar su kullanacağım. İster tavuk suyu kullanın, kemik suyu, ilik suyu kullanın. Bu tabii ki sizin tercihinize kalmış. Soğanı doğrayacağım. Yavaş yavaş tereyağını da şöyle kısık ateşte onu birazcık kavuracağım. Çorba Konya'ya ait. Tabii ki tandır çorbası demişler, boşuna dememişler. Bir tek çorba için tandır yakılmaz eskiden. Çünkü her şey çok kıymetli, İmkanlar da biraz kısıtlı. Evi ısıtmak için kış mevsiminde tandırlar olur, tandır yakılır ya da Anadolu'nun bazı yerlerinde evin bir bölümünde bulunur. Tandır yakılır, ekmek yapılır, çorba konur, ev halkı ısınır. Her türlü orada sosyalleşilir bir arada. Ve şöyle tarlaya gitmeden ya da işe gitmeden, evin işine başlamadan önce evin kadını bu çorbanın malzemelerini karıştırır. Özellikle toprak bir kapta, güveçte ya da bakır bir kapta tandıra koyar. O yavaş yavaş kenarda pişer. Şimdi biz mış gibi yapacağız. Özellikle de döküm tencere tercih ettim. Biraz daha şöyle bir ağır ağır pişirsin de tandır tadını versin diye. Dikkat ederseniz soğanı birazcık küçük doğruyorum. Şöyle çok dişimize gelmesin. Çorbada istemiyoruz bunu. Çünkü şimdiki çorbalar gibi efendim blenderdan geçirelim de süzelim, öyle bir çorba değil bu. Kendi tanelerini ve dokusunu yerken hissedeceksiniz.
Şöyle açalım kapağını. Ben önceden altını yaktım, birazcık ısındı. Biliyorsunuz döküm biraz geç ısınır ve geç soğur. Şöyle. Konya'da da özellikle tereyağı bol miktarda kullanılıyor. Su böreğinde, yemeklerde. Bir de farklı yörelerde tandır çorbası var. O da tandırda pişirilmiş etle hazırlanıyor. Yoğurtla bağlanan, unla bağlanan çorbalar var. Konya'nınki tamamen farklı. Şu da benden olsun. Böyle. Erisin. Hemen soğanını koyacağım. Tabii ki eskiden bu kadar incelikli yemek yapacak zaman da yoktu. Soğanı koyuyorum. Konya'da çalışırken, özellikle mutfağı konusunda çalışırken beni en çok şaşırtan şey tazesi ve kurusuyla birçok sebze yemeğinin olmasıydı. Tencere yemeği, anne yemeği ama günümüzde tabii birazcık unutulmuş, yapım sıklığı azalmış. Çünkü işte bir etli ekmektir, efendim tandırdır, onlar çok daha havalı yemekler. Bunu kabul etmek lazım. Bir tencere yemeğinin onlarla mücadele etmesi biraz daha zor oluyor. Ama böyle bir çorbayı bile yaptığınızda görüyorsunuz hem lezzetli hem de çok sağlıklı. Soğan hep böyle pembeleşsin denir ya. Çok pembeleşmez aslında soğan. Şimdi bu suyunu bırakacak, geri çekecek, hafif bir sararmaya dönecek, pırıl pırıl bir hal alacak, ben oldum diyecek. İşte o zaman diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Şimdi kıymayı size biraz anlatayım. Konya'da her ne kadar hani sebze yemeği var dedik olsa da mutlaka her yemeğin içerisine bakın. Şöyle bir parça kıyma kavurma ya da parça etlerle hazırlanan kışlık kavurmadan konuluyor. Şimdi kıyma kavurma da enteresan bir kültür. Biraz daha böyle bir eski döneme, Selçuklu dönemine doğru giden bir kültür. Eskiden Selçuklu'da da etin çok kıymetli biliyorsunuz. Çünkü hayvan kesildiği zaman işte onun sakatatı, kellesi, ciğeri, birçok parçası tazeyken yenir. Ama asıl et kısmı kavrularak kışa saklanır. Daha zor zamanlar için saklanır. Konyalılar da hem kıyma olarak hem kavurma olarak tabii ki bizim gibi böyle kaba basmıyorlar. Onların küpleri var eski zamanlarda. Toprak küplere basıyorlar. Üzerinden birer kaşık evin kadını alıyor. Ne pişirirse onun içine katıyor. Bunda da dikkat ederseniz hem bitkisel protein hem hayvansal protein var. Mutfak kültürü böyle bir şey işte. Eskiden anneler bir gıda mühendisi gibi çalışmışlar. Besin dengesini sağlamışlar. Evet, galiba ben oldum diyor. Ben şöyle bir parça daha katacağım. Erimesini bekleyeceğim.
Kıyma eridi. Şöyle bir güzelce yağını bıraktı. Hemen salça. Domates salçasının şöyle bir kokusunu çıkarmak deyimi vardır. Yanmayacak ama çiğ kokusu çıkacak. Hani ya da benim 50 dirhem pastırmam, pastırmam, Konyalı'dan başkasına bastırmam, of of. Konyalı mı yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Konyalı'nın biri böyle gelip geçince etkisini bırakıyormuş. Ondan da türkü yazılmış. Çok keyifli türküler, yemek, türkü, mani, atasözü, bunların hepsi birden bizim halk kültürünü oluşturuyor işte. Şimdi pul biber, bir çevirdik. İşimiz bir fazla ki sormayın. Şimdi nane, sırayla güzelce ekleyeceğim. Suyunu beraber ayarlayacağız. Mesela fasulye yokmuş, börülce varmış. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yöresel tarif evet ama evdeki malzemelere göre değerlendirebiliriz. Nohut ve mercimek. Mercimek de baklagiller arasında en yoğun proteine sahip olan baklagildir. Çok değerlidir. Tuzunu da şöyle bir ekledim. Hadi bakalım kaynar suyunu üzerine eklemeye. Suyu size fazla gibi gelebilir ama değil. Kaynarken baklagiller yumuşadıkça o suyu çekecek. Yavaş yavaş eskilerin deyimiyle helmelenene kadar pişecek. Şimdi altını kısacağım. Gayet güzel yumuşadı. Lezzetler birbirine geçti ama ben o arada boş durmadım. Şöyle hemen tahıllı bir ekmekle kruton yapmak için dilimledim. Yağsız bir şekilde tavaya koydum. Sunum tabağımı hazırladım. Şimdi kapatacağım altını ve hemen servis yapacağım. Özellikle dikkat ederseniz çok kıvamlı bir çorba. Bakın.
Dikkat ederseniz çok kıvamlı bir çorba, çok doyurucu bir çorba. Yanına da ekmek desteği yapacağız. Bizde çorba bir giriş değildir. Yemek düzeninde böyle kıvamlı yapılır. Yiyip tarlaya giderler eskiden. Ya da uzun saatler boyu çalışırlar. Doyurucudur. Şimdi böyle bir çorbayı ana öğün olarak tüketebilirsiniz. Yanına belki biraz yoğurt. Özellikle içine koymadım. Çünkü sulu olduğu için ekmekleri ıslatabilir. Üzerine de birazcık karabiber. Biliyorsunuz karabiber tarihteki en statüsü yüksek olan baharattır. Diyeceğim ama kalanını anlatmayacağım. Çünkü sizin için Ramazan'da sofralarınıza koyacağınız çok keyifli bir çorba yaptım. Ama haftaya yine güzel bir lezzetle beraber, Ramazan lezzetiyle beraber sizlerle olacağız. Migros TV'yi takip etmeyi ve YouTube'da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.